Selam arkadaşlar. Bugün aşamalı kasacağım. Bir kadar birkaç arkadaş yazmış. Ben de şimdi girdim zaten. Bugün girmedim. Nus Brav'da kastım. Nus Brav'da bugün on bin kupa kastım tabi. Bir byte verdi. Dur, bir byte ne kadar? iki yüz elli pahalı. <laughs> Bir de ona pahalı diyorum. Tarayı düşünüyorum da ben sekiz biti düşünüyorum. Bak yine Meeple bana beleşe geliyor. Alırsam ya buradan patron bayrağını alacağım. Ya da bir byte alacağım. Alıyorum. Alayım bari lan. Hediye var. Oo, çok güzel şeyler çıktı arkadaş. Karakter. Arkadaşlar kostüm hilesi isteyenlere kostüm hilemiz var.
Cash only!
Evet, aşamalıya devam edelim. Arkadaşlar bunun ikinci bölümü olacak. Ya yarın yaparım. Ya da bilmem ya. Aa, ben değiştiremem. Değiştirmeyi unuttum. Ya abi benim. Aa, bot gönderdi. Bunlar iyi oynamıyor ki. Arkadaşlar Nus Bra oynuyor oynuyor var ya. Alıştım hiperlere. Arkadaşlar mermileri de görebiliyorsunuz adamların. Tak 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 tak. Leon sıkmaz mısın? Sıkmaz mısın? Oğlum ne sıkıyorsunuz ya? Bizde Sakura var. Sakura bir yerden geliyor bana. Oğlum ne yapıyorsun? Jesse herhalde yarına bekletiyor diyecektim. Of. Baba yapıyor baba. Aa, bir şey unuttum ben. Ve altın ikiye çok az var. Efsaneviden karakter geldi. Arkadaşlar isteyenler buradan I D'mi yazabilir. Beraber oynayabiliriz.
Oh yeah, just keep buying.
Güzel bir şey yok mu lan?
Open for business.
Ha, bu güzel. Ha, ha. Mortis.
Meka'yı seçecek diye biliyorum. Evet, hasar. Of, Thor baba. Evet, Meka'yı seçtim. Jack ile Edgar'ı alırım. Let's go. Kanka. Of. Çok güzel kestim adamı. Oğlum ben ilk defa böyle güzel oynuyorum lan. Yoksa ben güzel oynamam. Bok gibi oynuyorum. Alsana kanka şu topu ya. Uf, Dayna. Oo, baba bir. Hmm, kullanmayacağım iperi. Ya. Oo, kardeş. Siperimizi kullanmıyoruz ama bak. Kanka nereye geliyorsun ya? Bizim Dayna ne yapmaya çalışıyor? Kanka ben yok muyum? Ya. Oğlum bana niye yavaş vurdun? Uf. Abi çok zor çok. Abi bir vuruş kaldı benim ipere.
At. Abi yıldız oyuncu da benim. Değil mi baby?
Five percent discount on selected items.
Ama bu böyle güzel olmadı ya. Böyle daha güzel oldu. Ana ekran. Bakayım ne alsam. Ya Edgar ya Mortis. O adam aldı, ben de Edgar. Oo, Jean Gale. Alacak adam yok. Geri olsaydı Mortis de beni zaten keserdi.
YOLO!
Kolay.
Woo!
Kolay lokmasınız.
Leave me alone! So awesome.
Kanka gel gel kanka. Lan oğlum lan bana atmış. Tu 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 tu. Kudurayım mı? Kudurayım mı? Kudurayım mı?
Back on the grind.
Kudurayım mı? Abi. Ben çok iyiydi. Cidden kıskandım.
Back on the grind. Leave me alone.
Hmm. Kendimi geririm. Son iki. Hızlı hızlı. Abi. Buraya Byron. Hayda kostüm. Arkadaşlar mikrofonu kapatacağım. Canım sıkıldı.
Time to seal the deal. Try some snake oil extract. That was a big mistake. The reptiles are growing restless. That was a...
Pathetic. I will find you. Try some snake oil extract.
You will pay for that.
Useless. Have a free taste of doom. You broke the contract. Let's settle this beef. Run, run as fast as you can. I am swimming in
Rare.
Şakasın. Hadi karakter çıkarsa adamım lan. Analiz. Son el arkadaşlar altın iki için.
Try some snake, try some snake oil extract. Run, run as fast as you can. Enjoy your treat. You will pay for that, dear. Try some snake oil extract.
Run, run as fast as you can. How unfortunate.
Altın iki. Altı. Hadi altın iki. Çok güzel şey verdi. Bay bay.
Potential satisfaction, you will pay for that, dearly. That was a big mistake. Enjoy your treat. This cannot be!
Acı adamlar çok iyi çıktı lan.
Time to seal the deal for that.
Bu el bizim oğlum. Bu el bizim. Bu iki. Tamam. Colt öldü. Tamam. Hadi. İnce gördüm.
I am swimming in weak sauce. Leave me alone.
Lan Dayna git lan bizim yerimizden.
Next time, try my
Tamam, o öldü.
You will pay for that.
Aramızdan gitti.
Abi bizim takım dağılmıyor ya. Bizim takım çok bot. Vallahi bizim takım çok bot. Acı ben böyleyken yıldız oyuncu alıyorsam. Şeli. Yarra bandı Şeli. Edgar'la seni yerler yer. Hmm. Hmm. Neydi lan? Hemen sana ver. Şöyle bir v bir.
Let's go get him.
Buradan oğlum bizim takım ne yapıyor orada? Oo, Edgar senden bekledim. Kanka gelin, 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 gelin. Gelin, gelin, gülün, gülün. Gelin, gelin, ballı ballı, gelin, gelin. Seversiniz buraları. Ulti fake'ini ooo oo, kudurdu, kudurdu. Kudurdunuz gerizekalı. Ölmemeliyim bakın, beni koruyun. Öldürmeyin. Aferin. Yat. Arkadaşlar bu video buraya kadar. Hile istiyorsanız Instagram'dan beni takip edin. Kod T M T YouTube demeden yazarsınız. Görüşürüz.